Evet. Merhaba arkadaşlar, ben Mukhammadsaid. Bugün günlerden pazar ve biz şimdi kısaca Kazakistan'daki haberlerden bahsedeceğiz. Koronavirüs insanlara bulaşmaya devam ediyor maalesef. Günde ortalama seksen kişi hastalanıyor. Hastanelerde yeni binalar inşaat edildi. Artık hastaneler günde en az yüz elli hasta almaktadır. Ülkemizin güneybatısında Jana Özen şehrinde insanların maaşlardan memnuniyetsizlikleri ortaya çıkmıştır. Ekonomik sıkıntıları yaşayan halkın bir kısmı sokaklarda olaylar çıkarmıştır. Cumhurbaşkanı Tokayev açıklaması yaparken halkımıza bu ekonomik sürece gelecekte daha iyi olacağını söylemiştir. Astana Petropavlovsk ile karayolu kar yağdığından dolayı kapanmıştır. Olay yerinden videoyu izleyelim.
Друзья, доброе утро, команда. У нас снег. У нас сегодня день прекрасный. Начинается снег. Видели, да, у нас снег. Классно, вау! Пусть будет сегодня ваш день счастливым и успешным. Сегодня у нас снег. Тан-тара-та-тара-та, та-тара-та-тара-та. Я иду на работу. <laughs>
Ulaştırma Bakanlığı'nca mesaj atıldı. Son olarak bugün Hristiyanların Paska bayramıdır. Bayramınız kutlu olsun. Evet sayın izleyiciler, bugünlük bu kadar. Gelecek hafta görüşürüz.
Да. Bye-bye.